Ben de diyorum Ajdar abi, Selim abinin, Naşit abinin öncülüğünde, tiyatro ekibimizin öncülüğünde sana bir hediye vermek istiyoruz biz. Sen de bugünden itibaren önüne gelen tüm engellerde, önüne gelen tüm sorunlarda bu hediyeyi sana karşı gelenlerde lütfen vermeni rica ediyorum. Bir tiyatrocu abimin elinden hatta hediye gitsin, bakalım ne hediye çıkacak.
İnanmıyorum. Patlamasın sonra bir şey. Bilmiyorum.
Evet, hemen aç, hemen aç, hemen.
Peki ben bunu aslında evde açmak istiyorum. Hediye ise.
Hayır, şimdi yayın bitiyor, program bitiyor, hadi. Hemen hızlı bir şekilde aç. Evet, açıyor, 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 açıyor.
Yalnız bu kör düğüm olmuş ben. Kapatmamam lazım, söylemem lazım. Aşkı sana duyurmam lazım, lazım da.
Bu sana değil hediye, bu sana değil. Sana değil, aç aç aç, yırt onları, yırt yırt, aç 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 aç.
Evet.
Aç aç, reklama girme, aç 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 aç. Aç, sen başkasına hediye edeceksin bunu, tamam mı? Geliyor. Aç aç aç.
Ay ay.
Bant var, bant.
Aç, yırt abi, parçala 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 parçala.
Hayır, ne var?
Geliyor, geliyor, aç.
Ay.
Ne o? Ne o?
Et parçası var burada.
Hayır, hayır, ne var orada biliyor musun?
Balık.
Evet, kameraya göster. Onun içinde evet ne varmış? Beyin var sevgili izleyenler. Vay! Aa! Evet. Evet, evet, evet sevgili izleyenler. Şöyle gelin.